Sırtımı mı göstermek istiyorsun? Bak. Bak bak! Bak! Bak kaydet. Git içeri anlat. Git göster, yürü kaydet, yürü göster hadi.
Kes şunu, kapat sırtını.
İyice bak, yaralarımı gör. Gör yaralarımı. Git anlat, tamam mı? Ali'nin yaraları vardı. Git anlat, yürü.
İstemiyorum görmek. Birkaç yıllık her şeyini bilen kankan. Didem desen şimdiye kadar kaç kere görmüştür sırtını.
Dikkatli ol. Benim canımı yakamazsın. Dikkatli ol.
Sen benim yakıyorsun ama. O yüzden yaptım. Hala canımı yakmaya devam ediyorsun.
Bu mu yani karşılığı?
Evet bu. Kimse beni kafasına göre öpemez. Resmen benimle oynuyorsun. Bir özür bile dilemedin. Ben senin oyuncağın değilim.
Aynı şey değil.
Aynı şey. Aynı şey. O kızların gözü önünde benimle alay ediyorsun. Senin gözünde şu kadarcık önemim yok.
Bir tek sen biliyordun ya. Ben sana güvendim.
Güvenme. Ben de sana güvenebileceğimi sanmıştım. Bak benim de anım anım tutmuyormuş. Lütfen artık benden uzak dur.
Senin yüzünü görmek istemiyorum. Şimdi ödeşmiş olduk değil mi?
Ya Savaş dur. Bunların hepsini kahramanlık için, seni korumak için yaptığımı düşünüyorsun değil mi?
Yine aynı şeyleri söylüyorsun.
Beni dinleyeceksin. Ben senin için evden kaçtım. Seni hastaneden kaçırdım. Başımı bin tane belaya soktum. Hatta belanın bizzat kendisi oldum. Çok korktum tekrar intihar edeceksin diye. Ama Savaş, bu yaptıklarımın tek sebebi seni korumak için değil ki.
Beni korumak için yapmadın. O yüzden yapmadın, şu yüzden yapmadın. Neden yaptın Nazlı?
Savaş. Ben sana...
Savaş! Sen intihar mı ettin ya?
Ben çok özür dilerim.
Sağ ol Nazlı.
Dur, dur Savaş. Bana bak, sakın kimseye söyleme, tamam mı? Yılan.
İnşallah canım ya. İnşallah.
Ben her şeyi mahvettim değil mi?
Gelin gelin. Siz de gelin. Ali! Selin! Gelin. Gel bakalım Tuğçe Hanım, gel. Duymayan kalmasın. Kendimi öldürmeyi denedim, beceremedim. Bu arkadaşların da hepsi beni kendimden korumak için buradalar. Tekrar kendime bir şey yapmamdan korkuyorlar.
Öyle değil oğlum ya.
Ya neden kuzen? He? Sırf bu yüzden evdeki tüm bıçakları saklamadınız mı? Ne kadar düşünceli bir hareket. Ben buyum. Zayıfım, zavallıyım. Her an her şeyi yapabilirim. Alın size bir yıllık malzeme. Oldu mu?
Savaş.
He bu arada. Sakın bana acımayın. Çünkü ben kendime acımıyorum.
Savaş.
Alo anne.
Tatil nasıl gidiyor kızlar? Yerinde mi keyfiniz?
Anneciğim döndük biz.
Aa, döndünüz mü? Ne oluyor? Kavga mı ettiniz yoksa Selin yanında mı?
Hayır, niye kavga edelim? Selin de yanımda.
Ay Nazlıcığım ne oluyor?
Anneciğim ya şu an hiç sana laf anlatacak bir durumda değilim. Bir şey olmadı.
Sen ver bakayım o Selin'i bana.
Tamam. Annem seni istiyor.
Ne haber anne?
Selin'cim bu ses ne böyle? Ay korkutmayın beni, bir şey mi oldu?
Bir şey yok ya. Canımız sıkıldı. Tatil diye yaşlı yerine gittik resmen.
Eminsiniz değil mi bir şey olmadığına?
Yes, bir şey yok.
Bir periyi versene bana.
Anneciğim, telaşlandırdılar mı seni?
Kızım bir şey olmadı değil mi? Bak doğru söyle bana.
Ergenlik bunalımı kapsamında olan şeyler işte anne. Endişelenmene gerek yok.
İyi tamam. Hadi bakalım öyle olsun. Ben yarın dönüyorum. Var mı bir isteğiniz buradan?
Yok, keyfine bak sen. Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
İyi mi kızlar?
İyi herhalde Nihal'cim. Her zamanki atraksiyonları işte. Anlamadım ki.
Annem yarın dönüyormuş.
Ben gidiyorum ya. Sizinle burada böyle eziklenemeyeceğim. Biraz sosyalleşeyim.
Nereye gidiyorsun?
Orası burası fark eder mi? Arkadaşlarımla buluşurum.
Buyurun.
Adem Bey.
Evet.
Benim sizin yardımınıza ihtiyacım var.
Ben emekli oldum. Sizi bir başka meslektaşıma yönlendireyim.
Beni tanımadınız galiba. Haluk ben.
Haluk. Haluk Mertoğlu. Buyurun lütfen içeri girin.
Teşekkür ederim.
Ya ben tekrar çok özür dilerim ya.
Ay Nihal vallahi özür dilemenden içim şişti. Romantik komedi filmi mi bu? Boş ver.
Ya ne bileyim işte, iyi bir fikir gibi gelmişti.
Değilmiş işte. Vallahi kafam karma karışık oldu sayenizde yani.
Efendim? Hasan Bey? İyiyim, sağ olun.
Evinize talip çıktı.
Evimi almak istiyorlar.
Vallahi bugüne kadar istediğiniz fiyatı veren çıkmamıştı. Hiç pazarlık yapmadan alacaklar.
Yani ben çok emin değilim aslında evi satmak istediğimden. Ama İzmir'e geldim, arayacaktım zaten ben de sizi.
O zaman beyefendiyle yüz yüze bir görüşseniz çok ısrarcı. Ben kaçırmayın derim.
Tamam, ben eve geçince sizi arayayım, ofisinize uğrayayım, olur mu?
Tamam o zaman. Görüşmek dileğiyle.
Tamam, teşekkürler.
Eve talip mi var?
Ay evet, ay hiç kimse o parayı vermez sanıyordum ama.
Satılmasın diye yüksek fiyat çektin değil mi? Çok acayip bir kadınsın ha. Her an dönebilirim diye düşündün.
Ay bilmiyorum Nihal ya, olabilir.